Yanımda Acer Swift X 14 bulunuyor. Bunun bir de 14 AI olan modeli var. Farkı ne diyecek olursanız 14 olan da Intel işlemci, 14 AI olan da AMD Ryzen 9 AI işlemci bulunuyor. Bu cihazda ne var derseniz yine Swift inceliğinde ve hafifliğinde bir cihaz. 1.6 kilo ama yoğun grafik işlemci ihtiyacı olan uygulamalarda kullanabilmeniz için bu cihaza önceki diğer videolarını yaptığımız cihazlardan farklı olarak harici ekran kartı yerleştirilmiş. Nvidia RTX 5070'e kadar GPU ile tercih edebiliyorsunuz. İşlemci tarafında Core Ultra 9 işlemciler var. Bu sefer Lunar Lake değil Arrow Lake tarafında işlemciler kullanılmış. Yine RAM tarafında da 32 GB'a kadar RAM'lerle tercih edebiliyorsunuz. Bu cihazda da OLED panel kullanılıyor ekran tarafında. 14.5 inçlik bir ekran var. Tasarımsal olarak 1.6 kilo ağırlığında olduğunu söylemiştik. Yine ince ve hafif bir yapıda. Burada tabii bu cihazın güzel özelliklerinden birisi de oldukça büyük bir touchpad'inin bulunması. Bu touchpad'in üzerinde bu stylus ile çizim, yazı yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya stylus'u getirdiğim zaman burada çizim imleçine dönüşüyor. Bu şekilde de bir kullanım yapabilmek mümkün bu cihazlarda. Aynı zamanda ekranımızda dokunmatik, bu şekilde parlak bir ekranımız var. Dokunmatik olarak kullanabiliyorsunuz.